Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, e, bu kongrede Ağustos ayından beri bütün emekleri olan delegeler, belediye çalışanları, istişare kurulu, bu gururu bütün çiftçiler adına söz sahibi ettiğiniz için bizi Köykop olarak çok teşekkür ediyoruz. E, yüz yıl sonra gerçekten tekrar e, burada bizim de bir sözümüzün olması bizi çok gururlandırdı. İnsan ihtiyaçlarını karşılıklı yardımlaşma yoluyla giderilmesini sağlamak ve ortakların çıkarlarını korumak amacıyla oluşturulan ekonomik kuruluştur kooperatif. Kooperatif, fertlerin tek tek altından kalkamayacak işleri gerçekleştiren mükemmel bir dayanışma kuruluşudur. Amacı nedir? Biz e, Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmide başlatmış olduğu kooperatifçilik hareketiyle sekteye uğrayan bir dönemden sonra bin dokuz yüz altmışlı yıllarda müthiş bir atılım olmuş İzmir'de. Bu atılımın e, yaşayan başkanları da var, bize yol gösteren. E, kooperatifçiliğin amacını Bademli Tarımsal Kalkınma Kooperatif'in kurucu başkanı, Köykop'un kurucu başkanlarından ve Türkiye Tohumları Serpen Mustafa Beşer'in ağzından dinlemenizi istiyorum.
Kooperatifin amacı nedir? Üreticileri birleştirip birleşen üreticilerin ürettikleri ürünleri kaliteli yetiştirelim. Kaliteli ürünleri piyasaya sürelim. Değerli fiyatlarla alın terinin karşılığını alalım.
Evet, birleşelim. Kanaatim odur ki muhakkak surette birleşmede kuvvet vardır. Kooperatif yapmak, maddi ve manevi zeka, kuvvetleri, zeka ve maharetleri birleştirmektir. Yoksa bir zayıfla bir kuvvetlinin birleşmesinden bahsetmiyorum. Birleşmenin böylesi zayıf olanın kuvvetliye esir olması demektir sözleriyle Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet'in ilk yıllarında yine İzmir'de kooperatifçiliğin önemini anlatmıştır. Kooperatifçiliğin kökleri Anadolu'nun imece geleneğine uzansa da ilk tohumlar genç Cumhuriyet'in temelleriyle birlikte Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılmıştır. bin dokuz yüz yirmi yılında ülkenin birçok yeri işgal altındayken Atatürk o tarihte ülkeyi savaşla kurtaracağından ve sonra da yeni bir devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti kuracağından o kadar emindir ki yeni devleti kurmak için Kurtuluş Savaşı'na başlamadan önce ekonomi mücadelesine başlamayı gerekli görmüş ve bu ekonomi mücadelesinde en önemli unsurlardan biri olarak gördüğü kooperatifçiliği geliştirmek için gerekli olan kooperatif şirketler yasa tasarısını bizzat hazırlayarak meclise sunmuştur.
bin dokuz yüz yirmi üç yılında İktisat Kongresi açılış konuşmasında söyleyeceği gibi Atatürk, ekonomik mücadeleye askeri mücadele kadar ve hatta ondan çok daha fazla önem vermiştir. İşte bu tasarı ile askeri mücadeleden önce ekonomik mücadeleye başlamanın önemli bir adımını atmak istemiştir. Gene yaşayan başkanlarımızdan e, Köykop'un e, bu sefer bilimsel olarak e, yol gö- göstericisi olan ve Atatürk'ün Atatürk ve Kooperatifçilik kitabıyla kooperatifçiliğe nasıl yaklaştığını, heyecanını nasıl anlattığını Profesör Doktor Ziya Gökalp Mülayim'den öğrendik biz. Kendisi hem bilimsel olarak kooperatifçiliğe müthiş bir katkı koymuştur. Aynı zamanda da e, Ecevit hükümeti döneminde yaptığı senatörlükle de bunun siyasette nasıl e, değer kazanabileceğini ortaya koymuştur. Ve çok heyecanla anlatır Atatürk'ün nasıl bir lider olduğunu. İzniniz olursa lütfen o videomuzu seyredelim. Biz Profesör Doktor Ziya Gökalp Mülayim.
Cumhuriyet kurulmadan önce Atatürk'ün kooperatifçilik hareketine başladığını görüyoruz. Daha meclis açılır açılmaz bin dokuz yüz yirmide Atatürk ilk meclise sevk edilen kanunlardan birisini hazırlıyor ve Kooperatif Şirketler Kanunu. Yani düşünün bin dokuz yüz yirmide daha Kurtuluş Savaşı yapılmamış, Türkiye Cumhuriyeti kurulmamış, Atatürk e, yaptığı devrimleri bizzat uygulayan insandır. Yani fikri ve şeyi, kooperatifçiliği de hem düşüncel alanda şey yapıyor hem de uyguluyor. Mersin'de çiftliği vardır. Orada otuz tane köylüyle aynı dilekçenin altına imza atıyor. Bir numaralı Atatürk'tür. Yani Atatürk aynı zamanda bir kooperatif kurucusudur. Atatürk zaten hem bir tüketim kooperatifi kurucusudur, Ankara Memuru, hem de e, tarım kooperatifi, bu tarım kredi dünyada eşi yoktur. Yani iki tane kooperatifin kurucusu ve ortağı olan bir devlet başkanı yoktur.
Evet, böyle bir dünya lideri yoktur. Atatürk'ün hazırladığı Kooperatif Şirketler Kanun Tasarısı tümüyle kanunlaşmamış ise de tasarının yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz yirmide Meclis Genel Kurulu'nda görüşülüp oylanarak kabul edilmiş olan beş maddesi çok önemlidir. Beşinci maddesi köy, çiftçilik ve tabii ki tarımın geleceği açısından da ayrı bir önem arz etmektedir. Beşinci madde aynen şöyledir. Ziraat müdür ve memurları ile ziraat, ticaret ve sanayi odaları, yöneticileri ve tüm öğretmenler, kooperatiflerin kurulması hususunda köylüye yardım etmek ve bu konuda gerekli bilgilerle donanmakla yükümlüdürler. Bunu yerine getirmeyen memurlar ve öğretmenler görevlerini yapmamış sayılırlar.
İktisat Kongresi'nde çiftçilerin talepleri ve aldığı kararlarda köylerde eğitim çok önemlidir. Köylere okul ve yüksek öğrenim görmüş herkesin zorunlu bir yıl öğretmenlik yapmasını talep ederler. bin dokuz yüz yirmide başlayan Mustafa Kemal Atatürk'ün köylerdeki kırsal dönüşümü bin dokuz yüz kırkta köy enstitülerinin kurulmasıyla taçlanmıştır ve kırsalda dönüşüm başlamıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ün mimarı olduğu köy enstitüleri sayesinde Anadolu'nun yoksul köylüsü kooperatifle tanışır, ekonomik yoklukları kooperatifler sayesinde el birliğiyle aşabileceğini görür. bin dokuz yüz ellili yıllara geldiğimizde ise genç cumhuriyetle gelişen kooperatifçilik hareketi geri plana itilir. Köy enstitüleri kapatılır, tarımda yoksul köylüyü ağalara mahkum eden düzen muhafaza edilir. Ancak küçük üreticiye dayanan bir tarımsal üretime sahip olan Türkiye için kooperatifçilik gerçek bir ihtiyaçtı. Hem köylüler için hem de bağımsız bir ülke ekonomisi için vazgeçilmez olan kooperatifçilikte bin dokuz yüz altmışlı yıllarına geldiğimizde yeniden bir canlanma hareketi başlar. Atatürk'ün Anadolu topraklarına ektiği kooperatifçilik tohumları bu harekete temel olmaktadır. Her toplumsal hareketin o ilk tohumunu toprağa düşürecek bir lideri vardır. Kooperatifçiliğin tohumunu İzmir'in verimli topraklarıyla yeniden buluşturma vazifesi de Bademler Köyü'nde Mahmut Türkmenoğlu'na düşer. Ee, ben bir dönem Mahmut Türkmenoğlu'nun köyünde Bademler'de öğretmenlik de yaptım. Dolayısıyla kooperatifçiliğin o köyün ruhunda nasıl dolaştığını o kadar iyi biliyorum ki değerli eşleri Filiz Türkmenoğlu'nla da tanıştım ve ailesiyle. Mahmut Türkmenoğlu'nun bu kararı nasıl aldığını e, birlik belgeselimiz, Köykop'un birlik belgeselinde kendisi çok güzel anlatıyor. Onun ağzından dinlemenizi isteriz.
O dönemlerde bir gün tarlada otururken şöyle baktım arkama Filiz diyor ve şu kararı aldım diyor. Bu köylü tütün yapıyor. Tütün bittikten sonra aldığı parayla bir şalvar, bir battaniye e, alamıyor. Emek karşılığında emeğini alamıyor ve köylü çok fakir, gerçekten çok fakir köylüydü. Herkes kapısının önünde biraz bahçede ne yetiştiriyorsa üç beş tavuktan aldığı yumurtayla e, tek çatılı evler, öyle bir geçim dertleri vardı. E, düşünmüş işte o zaman Mahmut, ben demiş bu köyü gelecekte bu çevreye örnek kalkınan bir köy haline getireceğim ve bu insanları onurlarını e, ellerini avuçlarına vermek için bir yol bulacağım.
Evet, Türkmenoğlu'nun Bademler Köyü'nde kurduğu kooperatif çığ gibi büyüyecek bir dalganın ilk damlalarındandı. Yıl bin dokuz yüz altmış iki. Bu arada İzmir'in başka köyleri de benzer gelişmelere sahne olur. Bademler Kooperatifi kurulup gelişirken Yarımada'dan Kozak Yaylası'na, Menderes Ovası'na kadar yeni kooperatifler doğmaktadır. Kooperatif kurmakla iş bitmiyor. Kimi zaman su yok, kimi zaman makine yok, kimi zaman para yok. Dağ gibi sorunlar ama el birliğiyle, sabırla ve kooperatif hareketinin öncülerinin inatçı çabasıyla çözülecektir. Köylüler için hayal edilen şeyler kooperatif sayesinde birer birer gerçeğe dönüşmeye başlayacaktır. Kendi emekleriyle. İzmir'dekine benzer hareketler Türkiye'nin dört bir yanında yaşanmış, kooperatiflerin il düzeyindeki üst örgütleri de kurulmaya başlamıştır. Kooperatifler eşitlikçi, adil, demokratik yapılarıyla ortakları için güvenilirler. Bu eşitlik elbette toplumsal cinsiyet eşitliği için de geçerlidir. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda hazırlanan İzmir Köy Koop Birliği logosunda tarımla, tarımda emek yoğun çalışan kadın ve erkek el eledir. Kadınların kooperatiflerde yönetimde bulunmaları ve sözlerinin olması maalesef hala konuşmamız gereken, ne kadar önemli olduğu yeteri kadar anlaşılmamış bir konudur. Ülkemiz öncü kenti İzmir burada da farkını ortaya koymaktadır. Sosyal, ekonomik, kültürel her alanda kadınlar diğer illerimize göre daha çok var olabilmektedirler. Bugün örneğin İzmir Köy Koop Ortakları Yönetim Kurulu Başkanı olarak logomuzda erkekle el ele olan kadını yönetime seçtiler. Ancak tarımsal üretimde karar mekanizmalarında toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanabilmesi için bu durumun tüm Türkiye'ye yayılması gerekmektedir. İlginçtir, tarımda çalışan kişilerin yüzde kırk sekizi kadın, yüzde elli ikisi erkektir. Bu orana en yakın sektör hizmet sektörüdür ki hizmet sektöründe yer alan kadın çalışan oranı sadece yüzde yirmi sekizdir. Ancak tarımda sosyal haklar açısından bakılınca oran birden yüzde yirmilere düşüyor. Toplumun beslenmesinde, gıda güvencesinde, ailelere ekonomik katkı sağlamasında, ev içi ve ev dışı rolleri yerine getirerek sosyal kültürel koşulların iyileşmesinde fonksiyon sahibidir kadın. Ama tarımda kadının sosyal haklarının kazanılması için çok yol almamış olduğumuzu üzülerek hatırlatmak isterim. Siyasette ve sanayide de olduğu gibi. İzmir'deki kooperatif hareketi toplumsal cinsiyet eşitliğinin de temel alarak kadın ve erkek ortakları ile amacına ulaşmıştı. Köyüne ulaşmıştı, Türkiye'nin ekonomisine ulaşmıştı, köylüsüne, vatandaşına ulaşmıştı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda İzmir Köy Koop Birliği'nin faaliyetleri hızla gelişir. Birlikten kuvvet doğar, köylünün önünde yeni olanaklar belirir. Bir yandan üretici için yeni pazar imkanları yaratırken, diğer tarafta makineleşme konusunda da önemli adımlar atarlar. Yokluk içindeki köylü, kooperatif sayesinde artık kendi zeytinyağı fabrikasının, kendi mandırasının sahibi olmuştur.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında o dönemin Ecevit hükümeti tarafından zeytin bölgelerindeki köy kooperatiflerine zeytinyağı fabrikası kurmak için projeler hazırlanır. Kendisi makine mühendisi olan Mahmut Türkmenoğlu bu fabrikaların, bu makinaların bir kısmının İzmir'e aktarılmasını sağlar. Bu fabrikalar inşa edilirken betonu döken de, elektriğini, su tesisatını kuran da el birliğiyle köylünün kendisi kooperatiflerin ortaklarıdır. Kesin olarak bilmeliyiz ki kooperatifleşmeden küçük üreticinin verimli, etkili tarım yapması, emeklerinin karşılığını alması mümkün değildir. Dünyada süt sağımının yüzde yetmişini küçük örgütlü üretici sağlamaktadır. Gelişmiş ülkelerin tamamı tarımın ihracatı da dahil olmak üzere tarım kooperatiflerinin elindedir. Yatay örgütlenmede küçük üretici kooperatif çatısında, dikey örgütlenmede de kooperatifler birliklerle bir araya gelerek güçlenirler. İzmir Köy Koop Birliği bugün İzmir'in tüm havzalarında, köylerde köylülerin kendi inisiyatifleriyle bir araya gelerek ürünlerini daha iyi üretip pazarlamak için hala çalışıyor. yüz on altı tane birim kooperatifimiz ve binlerce ortağımızla İzmir tarımını, kadim bilgileri ekolojiyle harmanlayarak Köykop çatısı altında sürdürüyoruz. Bizler meraların vasfını koruması, üreticinin üretimden adil gelir ede-, elde edebilmesi için uğraşıyoruz. Endüstriyelleşmiş tarımsal üretim modeli yerine küçük üreticinin üreterek, birleşerek çoğalacağı, güçleneceği bir sistemi destekliyoruz. Tarım politikalarındaki adalet hepimizin yaşam hakkı, gıda hakkı, su hakkını, sağlıklı, temiz bir çevrede yaşama hakkını etkilemekte. Üreticinin hakkaniyetli çalışma koşulları olması hepimizin derdi olmalı. Bu sebepledir ki kooperatifleşmeyi desteklemek kamusal bir öncelik olmalıdır. İzmir, Türkiye'deki birçok ürünün üretiminde ilk sıralarda yer almakta. Kuru incir, kuru üzüm, zeytin, zeytinyağı, süt ürünleri ve narenciye gibi birçok yaş sebze meyve İzmir'den tüm dünyaya ihraç edilmektedir. Aynı şekilde iç piyasada hepimizin gıda güvencesi Köykop gibi üreticinin gücüne güç katan kooperatifler sayesinde korunuyor. Çocuklar sağlıklı günlük sütle buluşuyor. Temellerini yüz yıl önce atılan köy kooperatifleri sayesinde İzmir'de köylümüz emeğinin karşılığını alarak üretiyor, bereketli topraklarımız atalık tohumlarla buluşuyor, sofralarımıza iyi, adil, temiz gıdayı sunmak için çalışıyoruz. bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de İktisat Kongresi'nde işaret edilen kooperatifçilik, iki binli yıllarda hala varlığını birlik, beraberlik ve dayanışma ruhuyla sürdürmekte. Bu so-, e, bu kürsüde söz hakkı verildiğinde biz, e, kooperatiflerde birbirimize ortak deriz. Üye olmayız, katılımcı olmayız. Biz ortağızdır. E, bugünkü başlığımız Çokluğa ve birliğe davet. Biz bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal Atatürk'ün tohumlarını atmış olduğu o kooperatifçilik ruhuyla, bin dokuz yüz altmışlardaki atılımla ve iki binli yıllarda ikinci ve üçüncü jenerasyon diğer illere baktığınızdaki tarımın gelişmişliğinde ve köylerdeki hayatın devam etmesiyle ikinci ve üçüncü jenerasyon kooperatiflerde hem ortaklıklarımızı hem de başkanlıklarımızı sürdürüyoruz. Benim buradaki söz alma dakikalarıma izniniz olursa birkaç dakika çokluğa ve birliğe davet başlığında ben de sahneye e, salondaki çiftçi ortaklarımızı ve başkanlarımızı ve Türkiye'nin diğer yerinden gelmiş Diyarbakır'dan, Muş'tan, Aydın'dan, e, Van'dan delegeler buradaysa çiftçi olarak izniniz olursa birkaç dakika onlarla beraber bu sahneyi paylaşıp davet etmek istiyorum. Lütfen buyurun arkadaşlar. Bayındır, Bergama, Foça, Kemalpaşa, Kınık, Kiraz, Ödemiş, Seferihisar, Tire, Urla, İzmir'in bütün havzalarında ve Türkiye'de ortaklarımızla... <laughs> Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Sizi beraber selamlamak istedik.